Edeyim. Ben bir spor kulübü denetlemiş bağımsız denetçiyim. Bir kere bir borcu ödeyebilmek için, bir borçtan kurtulabilmek için, bir finansman yükünü ödeyebilmek için sizin aktifinizdeki bir asetin, bir varlığın satılmasına ben bir denetçi olarak hem de bir taraftar olarak razı olamam. Yani siz borçlarınızı ödeyemiyorsunuz. Siz yaptığınız hatalı transferler ya da sportif başarılar karşılığı borçlanmalarınızı ödeyemiyorsunuz. Aktifinizdeki, elinizde kalan işte spor tesislerini satıyorsunuz, antrenman sahalarını satıyorsunuz.
Bunun sonu yok ki.
Peki satıp satıp hazıra hazıra daha da dayanmaz. Nereye gidecek bu? Tüm kulüpler için bu geçerli. Yani Galatasaray tabii çok geçmişten gelen bir kültürel mirası olan ve marka değeri çok yüksek bir kulüp. Taraftarı çok yüksek bir kulüp ve bununla birlikte Galatasaray sadece sportif AŞ'de değil. Bakın mağazacılıkta, dijitalde, gayrimenkulde, diğer alanlarda da faaliyet gösteren birçok yan dallarıyla iştirakleri olan bir spor kulübü. Ama siz yani Florya'yı satarak işte Riva, Mecidiyeköy böyle proje son yıllarda nedense belirtmiş olduğunuz gibi bu inşaat projeleriyle çok fazla gündeme geldi. O zaman da haklı olarak şu eleştiriler geliyor. Ya biz bir spor kulübü müyüz? Biz bir inşaat şirketi miyiz? Gayrimenkul yatırım ortaklığı mıyız? Yani bizim ana faaliyetimiz futbol. Türkiye'de ana faaliyetimiz spor. Her branşta başarılı olmak, altyapıdan sporcular etmek, Türkiye'nin marka değerini, Türkiye'nin ismini dünyada sportif alanda duyurmak. Şimdi ama aynı zamanda bir futbol kulübünün, bir spor kulübünün tabii ki gelir elde etmesi lazım. Faaliyetini sürdürebilmesi için sürdürülebilir ticari faaliyetiyle ilgili faaliyetlerde bulunması lazım. Ama bunun karşılığı aktifinizdeki arsayı, binayı, tesisi satarak, borçlanarak değil. Bunun doğru bir metot olduğunu ben düşünmüyorum. Bunun karşılığında bu projeden gelir elde edilir mi? Bu projeden yapılır, elde edilecek gelirle geleceğe ilişkin büyük planlamalar yapılır mı? Yapılabilir ama bu doğru bir planlama değil. Bunun dışında siz eğer önümüzdeki dönemde borçlarınızı işte yapılandırma, borcu azaltma, faaliyetlerini sürdürme işine giriyorsanız sizin işte sponsorluk anlaşmalarıyla, stat isim sponsorluğuyla, altyapıdan sporcu yetiştirerek, ana faaliyetinizden gelir elde ederek bu işi kotarmanız, bu işi götürmeniz lazım. Yani aktifinizdeki bir aseti satarak, aktifinizdeki ne varsa bunları satarak ben buradan gelir elde edeyim, borçları kapatayım, Bankalar Birliği'nden çıkayım. Ondan sonra belirtmiş olduğunuz gibi 2 senedir Bankalar Birliği'nden çıkalım. Bankalar Birliği'nden henüz çıkılmış durumda değil. Sonra diğer projeler, her projede işte sorgulanıyor. Mecidiyeköy projesi, Riva projesi ya da diğer projeler. Bunlarla ilgili de sizin net bir aksiyon almanız ve kendi genel kurul üyelerinizle bu yönde açıklamalar yapmanız lazım. Bakın 2 yıl şampiyon olmuşsunuz. İşte en yüksek galibiyet oranınız var, gol oranınız var ama hala bunları sorgulayan, mutlu olmayan bir kulüp var. Neden? Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde ön elemede 2 senedir eleniyorsunuz. Sizin en büyük amacınız yurt dışındaki takımları yenmek değil mi?
Kuruluş felsefesi bu.
Fenerbahçe, Galatasaray hepsi. Siz Avrupa'da bir başarı elde edemedikten sonra Türkiye'de Türkiye Ligi şampiyonluğu ya da işte Süper Kupa ya da diğer kupalarda başarı Yüksek hedefler için, yurt dışına açılma için bir hedef olmamalı. Bizim yurt dışı arenada, Avrupa liglerinde, Avrupa'nın 5 büyük liginde, 10 büyük liginde onlarla kafa tutacak, başa baş mücadele edecek hem sportif anlamda hem finansal anlamda denk bir takım yaratma hedefimiz, arzumuz, gayemiz olmalı. Bu anlamda tüm takımların da bu gaye içinde olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, bir dönem gerçekten süremizin sonuna geldik bu arada ama şunu da eklemek istiyorum. Bir dönem gerçekten Türk futbolu çok ciddi keyif veriyordu. Yani Fenerbahçe'yi hatırlıyorum. Şampiyonlar Ligi döneminde Zico'nun hoca olduğu dönem.